Her şeyi yapmamıza rağmen olmuyor. Ne yaptınız? Ne yaptınız? Ha? Bak. Hakikaten satılmış bir medya. Buna ne soracaksın biliyor musun? Sayın As Başkanım. Ben soruyorum burada. O zaten seyrediyordur. Sen bunları cevaplarsın. Tamam mı Acun Ilıcalı? Sana soruyorum. Madem elinizden gelen her şeyi yaptınız ya, ciddi emek veriyorsunuz. Galatasaray geliyor, yeniyor, müziği niye açıyorsun? Bugün taraftar orada yırtınıyor, yönetim istifa diyor. Niye müziği açıyorsun? Niye müzikle susturuyorsun? Ha? Niye? Taraftar size düşman mı? Yönetim istifa diyor. Niye bu taraftar yönetim istifa diye bağırıyor acaba? Bunu bir sorguluyor musunuz? Niye? Niye bağırıyor? Galatasaray maçından sonra niye müzik açıyorsunuz? Bizim taraftarı susturmak için. Niye bizim taraftarımız Galatasaray mağlubiyetinden sonra isyan ediyor? Ne sordunuz mu? Elimizden gelen her şeyi yaptık. Ne yaptınız babacığım? Ne yaptınız? Ha? Ne yaptınız?